Kıymetli kardeşlerim, bu boru boğma aparatı, boru mengenesi de diyebiliriz. İşkence olarak da geçiyor. Boru işkencesi olarak da geçiyor. Biz bununla ulaşamadığımız bir noktada bir vana varsa, toprağın altında olabilir mesela. Oraya ulaşamıyorsak, biraz zorsa ulaşması, bununla boruyu boğuyoruz. Şu anda ben size deneme amaçlı kırılmadığını, çatlamadığını göstermek amacıyla yapıyorum. Bununla suyu kesiyoruz ve ne yapacaksak işlerimizi görüyoruz. Evet, içerisi gözüküyor mu bilmiyorum ama suyu bununla kesmek mümkün. Çıkarttığımızda da hafif bir ezilme izi kalıyor fakat çok da önemli değil.
Şimdi bu böyle aşağıdan geliyor. Ta aşağıdan bunu açamıyoruz. Burada. Şurada. 2 metre. 2 metre aşağı inmek zorunda kalacağız. 2 metre inmemek için şuradan açtık. Şimdi şu. Bu 800 lira para. Usta çağırsan 2000-2500 liraya geliyor buraya. Sen bunu alıyorsun 800 liraya, senin yanında kalıyor, elinde kalıyor yani. Sen kendi yap. Çağırmayın. Usta çağırmasın kimse. Herkes kendi yapsın yani. İşte gösteriyoruz. Biz de bunu öğrendik. Biz de bir elektronikçiyiz, bilişimciyiz. Benim hiç tesisatla alakası olan bir mesleğim yok yani. Tamamen YouTube. YouTube bir okuldur. Bakın oradan takip edin. Şimdi buradan elastiki bu. Bu işkenceyle buradan suyu kesiyoruz. Ondan sonra ne işlem yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz içeride. Usta çağırırsam iki olsun ya. Yapamıyorlar ki zaten. Yapamıyorlar yani. Usta milleti seni perişan eder. Ustalar kızmasın ama benim haklı olduğumu onlar da biliyor yani. Şuradan Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle keseceğim.
Değerli kardeşlerim, artı bilgi vermiş olayım. Elektriğiniz yok ve siz boru kaynak makinesi kullanmak istiyorsunuz. Buna mecbursunuz. O zaman bu çeşit iki pürmüz alarak sağlı sollu aynı anda pürmüzlerle ısıtarak kaynağınızı, boru kaynağınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu bir döküm ve ısıyı içerisinde saklayan bir malzemedir. Aşağı yukarı 3-5 dakika kadar ısındığından emin olmalısınız.
Suyu işkenceyle kestiğimiz için gördüğünüz üzere gayet rahat çalışabileceğiz. İşlem tamam. Şimdi burada bir ezilme var ancak basınç nedeniyle kendini açacaktır. İletimde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Su saatini bu şekilde bağlamış bulunmaktayız. Su saatinin çıkışını aynı şekilde bahçenin içerisine vereceğiz. Evet, pürmüzümüzün gazı bitti. O zaman tüpümüz var. Tüple de ısıtarak arkalı önlü bu şekilde ısıtarak kaynak makinemizin uçlarını hazır hale getirebiliriz. Evet, ezanımızla birlikte işlem tamamlanmış oldu. Deneme yapıyoruz. Bakın burada bir halka oluşmuş oldu. Bizim derdimiz sadece bu saati dışarıya almaktı. Evet. Bilahare boruyu içeriye almış olduk.